Sen resimlerinden çok farklısın.
Nasıl farklı yani?
Ne bileyim, daha yaşlısın. 22 yaşında olduğuna emin misin?
Eminim tabii bebeğim. Ben yaşıma göre biraz olgun gösteriyorum, hepsi o. Ama senin yaşındaki çıtırlar olgun erkeklerden hoşlanmıyor mu zaten? <laughs> Yalnız şu internet ne faydalı bir şey değil mi? Yani sen Yunanlısın, ben Türk'üm. Arkadaşlık siteleri olmasa hayatta tanışamazdık. <laughs>
Ben bir de yarı Adanalıyım.
Adanalı mı?
Haha, babam Adanalı. Ben de mecburen yarı Adanalı oluyorum.
Neyse. Hadi bakalım Adana'nın gülü. Üç deyince aynı anda çakıyoruz bunları.
Bu arka arka üçüncü bardak oluyor. Biraz ara versek.
Aa, ne arası hayatım? Daha yeni ısınıyoruz.
Ama çok hızlı içince benim midem bulanıyor.
Tamam. Bunu da çakalım. Ondan sonra ara veririz. Dans falan ederiz, uçarız biraz. Hadi. Üç deyince çakıyoruz. 1, 2, 3. <laughs> İyi misin Yunan güzeli?
Çok fena başım dönüyor.
Biraz uzansan iyi olacak. Hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Benim eve. Hemen iki yan apartman. Orada yatarsın biraz.
Yok, en iyisi sen beni aldığın yere bırak.
Olmaz öyle şey. Seni bu halde bırakamam. Hadi gel. Önce biraz dinlen, sonra gidersin. Eyvallah.
Babamı arasana. Gelip beni alsın. Ben çok kötüyüm.
Tamam. Sen biraz uyu dinlen. Arayacağım ben babanı. Merak etme.